Evet arkadaşlar, şimdi ilk gece uçuşumuzu yapıyoruz Zagi'mizin. Şu şekilde görüldüğü gibi alt tarafta böyle ledlerimiz var. Üst taraf böyle. Ama üst daha canlı ha. Altta siyah bant var ya. Hadi bakalım.
İnşallah uçar yani.
Buraya da her şey normal gözüküyor. Artık Zagi uçar mı? Uçmaz mı? Düşer mi bilmiyorum. Askımızı takalım. Şovumuza başlayalım. Biraz rüzgarımız da var. Rüzgara doğru atacağız tabi. Şöyle geliyor.
<laughs> Uçuyor ya. <laughs> Of. Kötü oldu ya.
Çok pis ses geldi ya.
Kırıldı kesin gövde.
Kesin.